Abla, biz biraz gezebilir miyiz?
Tamam gezin, ben şuradaki bankta oturacağım ama sakın gözümün önünden kaybolmayın, yoksa benim
Tamam. Kanka bak balon.
Baloncu.
Bak kaç lira balon?
on lira.
Aa. Gel, gel bir tane daha vereyim. Ay bir tane daha, bir tane daha.
Bir.
Kanka bu sönüyor. Evet. Ay kanka çok ses kokuyor.
Aa, tamam.
Bayıldılar. Şimdi bunları karagraha götüreceğim.
Dur, nerede bunlar? Aa, olamaz. Dur ben polisi arayayım. Polis bey, e, benim kardeşlerimi kaçırmışlar. Onları hiçbir yerde bulamıyorum. Hemen gelir misiniz bu, bu şu an bulunduğum alana?
Tamamdır, hemen geliyoruz.
Tamamdır, hemen geliyor.
Kesin. Bir. <laughs> Yine karşılaştık. Geçen sizi doğrayamadım bıçağımla. Şimdi keseceğim ama sizi. Bu sefer senden başlıyorum. Tam kafandan. Ana polis! Gel lan buraya. Başladı.
Tamam.
Aa, ya bugün de kesemedim ya.
Sus dedim sana, sus.
Kahretsin. Sus.
Gel dönelim.
Bugün de yapamadım.
Bak yaptırayım al.
Tiyatromuz sondu. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Selamun aleyküm. Aleyküm.